Aa, kaç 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 uçuyoruz, uçlar kımırdatı uçuyoruz. Aa, sarı. Aa, uç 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 hadi. Sarı seni bulacağım, seni bulacağım, hadi gel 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 buraya, ben de seni bulmalıyım. Aa! Sarı nereye gittin? Sarı. Sarı, sarı neredesin? Hemen bulmalıyım yoksa o, o kuşu bulamazsam bir şey olmaz. Hadi koku koku koku. Hı? Bu ne? Bu yok, bu olmaz. Bu asla olmaz. İşte yeşil. Bu yeşilin, çünkü yeşilin altında ayakkabıları böyle olur. Hadi gidelim yeşilin yerine. <laughs> Hadi yeşil ne yapıyormuş, bulalım onu.
Ay ay ay. Şimdi beni bulmadan şimdi ben koşmaya gideyim. Koş koş koş. Oh.
Aa!
Bırak beni.
Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım.
Hayır hayır hayır.
Bırakmayacağım seni. <laughs> Sen benim bir yavru böceğimsin. Hadi. Şimdi bu sarıyı sen mi yaptın yoksa yapmadın mı? Bu boyalar senin mi şimdi? Hadi hikayeni anlat. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Ben burada koşuyordum. Arkamda biriler vardı. Korkmaya başlıyordum. Kaçarken kaçıyordum, sonra bir kamera beni yakaladı. Ve dedim sen kimsin? Ve hala bakıyordu bana. Korkmuştum ben o zaman. Sonra kaçmaya başladım. Arkamdan geliyordu. Sonra laderler gelmeye başladı. Ben de kaçtım onlardan. Sonra onlardan da yine de kaçmaya başladım. Sonra da çıktım.
Ve bu da senin ayak izlerin çıkmış. Hikayen buymuş. Aa, çok güzel. Hadi sarıyı bulalım şimdi yaptığını.
Tamam. Hadi gidelim bulalım. Ama beni bırakacaksın, tamam mı?
Hayır bırakmadım. Bunu işini hemen yapmalıyız. Tamam mı?
Tamam.
Ha, burası neresi?
Hadi. Buradan gideceğim.
Ha, burada da hikayendir.
Hadi gel.
Ha, bu ne?
Burada düğme olacak.
He, bu her şeyden kırmızının olur. Hadi bu her şeyi kırmızının butonudur. Hadi kırmızıyı bulalım. Bu geceliksiz ne işte kalıyor? Şimdi gidiyor. Yoktur. Şimdi olsa ne bulacağız?
Hadi.
Buna.
Gidiyoruz buradan.
Hadi hadi hadi. Hadi verelim. Ha, bu ne misin? Ya, çok kötü bir koku geliyor. Ee, e, hadi çocuklar saklanın. Ay, orada neden saklıyorsun sen?
Ve burada kırmızı.
Aa, kamera! Kamera kamera kaçıyor. Aa! Kamera! Aa, kaç kaç kaç! Aa! Hadi kaçalım artık.
Biraz hızlı koşalım. Hadi arkamızda.
Evet hadi koşsana koşsana hızlı koşsana koşsana hadi.
Kırmızı tamam ya.
Aa!
Kork.
Hikayem buydu. Ben basıyordum butaya ama çalışmıyordu. Sonra ben vurdum ama benim kafamı geldi ve ve robot parlandı ve çalıştı. Ve sonra da ayakları bozuldu ve alev oldu ateşlen ve kaplandı. Ben söndürüyordu ama sönmüyordu. E, sön, e, söndü. Şimdi gidiyordum ama oradayım sen sönmüyordu aynı. Ben gittim. Sonra ışıklar, elektrikler kapandığını anlamadım. Işıkları açtım. Elektrikler kırık gördüm. Nasıl olduğunu anlamadım. Ve robotu ışığın kameralarını gördüm ve artık bizi yok etmeye başladı. Ben de burada saklanmıştım. Onu da biliyorsunuz. Sonra da kamera geldi. Bizi hepsini öldürdü. Evet, işte hikayem de bu değil. Hadi buradan kaçmalıyız. Bu zenci kameradan yakalanmamalıyız. Evet, doğru söylüyorsun. Burada çoktur. Herkese merhabalar. Aa, mavi. Mavi ne yapıyorsun o butonu? <laughs> Beni öldürdüğümü sanıyor. Ee, hemen bunu yapalım. Bırak beni. Seni bırakamam. E, ne oluyor? Aa, yakalandım. Ne yaptığını sanıyorsunuz? Hadi hikayeyi anlatın. Aslında biz...
Gelin buradan.
Şimdi alacaktık onu işte.
Şimdi bunu anlatalım.
Biraz.
Sarı bizim moralimizi bozmuştu. Benim kameramı kırdı. Ay, git buradan. Seni seviyorum. Sarı ne yaptığını sanıyorsun? Beni kızdırdı. Öfkelendirdi. Aa, ne yapayım? Özür dilerim kanka. Hadi git beni. Ben buradan <laughs> pişman oldum. Ulan kim pişman oldu? Sonra benim en değerli tacımı kırdı. Tacım en değerli tacım. Bizi ya çok mahvetti. Sonra karıyı gördü. Sarı bunu yaptı. Ee, Sonra yeşili öldürdü ve kazma getirdi. Boya ne yaptı? Ben de, de çok laboratuvarda sinirlendiğinizi gördüm. Sonra da sarıyı yakaladık. Ve bu da sarının eşinde ve hapse attık. Aa, bana mı hapishaneye atacaksınız? Evet. Evet, seni de hapishaneye atıyoruz. Gidiyorsun. Bay bay dostum. Gidiyorsun. Aa, aa, nasılsın? Aa, sarı sen mi bunu yaptın? Lan kanadın da bile çıkmış. Biliyor musun sen? Evet.